Hollanda'da doğduğum için bir gurbetçi olarak hasta Galatasaraylıyım. Aileden, işte babadan gelme, yani gerçekten fanatik Galatasaraylıydık.
Hı hı hı.
Babam beni derbilere, çoğu maçlara kahveye götürürdü.
Ay, <chuckles> süper.
Orada hep beraber izlerdik. Galatasaray'a transfer olduğumda aslında benim için çok büyük bir hayal gerçekleşti.
Hı hı. Hı hı.
Ama o dönem işte ne kadar şampiyonluk hedefi olur mu olmaz mı tabii ki çok uzak bir hedef olduğu için ben Galatasaray'a imza atmışım.
Hı hı.
Yani ben dünyanın zaten en mutlu insanıyım şu an.
Hı hı.
Şampiyon olduğu için yani şu an aslında belki yavaş yavaş ne kadar önemli ve ne kadar değerli bir şey başardığımı hissediyorum.
Hı hı.
Ama o an adrenalin, heyecan, işin içinde her şey olduğu için aslında şokta oluyorsun. Hani anlaması da gerçekten zor bir şey.
Aha.
Yani çok sevindik.
Hı hı.
Çok güzel bir anı oldu benim için. Yarın bir gün oğluma anlatabileceğim çok güzel anılarım var.
Hı.